Osman dayı, bu işte senin de vebalin var. Bu namussuz gidişte senin de vebalin var. Eken sen, biçen sensin, el avuç açan sensin. Bunları seçen sensin. Senin de vebalin var. Demedim mi inanma. Her güleni dost sanma. Şimdi bana dert yanma. Senin de vebalin var. Geçim meçim zor deme. Gitti namus ar deme. Soygun vurgun var deme. Senin de vebalin var. Hiç karga gül koklar mı? Tilki tavuk saklar mı? Bak kedi ciğer bekler mi? Senin de vebalin var. Osman dayı, halksın halk. Demedim mi sana kalk? Memleket allak bullak. Senin de vebalin var. Osman dayı, kalkmazsan, bu Arif'e bakmazsan, bize sahip çıkmazsan, senin de vebalin var.